Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün yaşadığım şehir Antalya'nın yaylaya uzanan eli. Tarihi, doğası, eşsiz güzellikleri, tertemiz havası ve Teke Beyliği'ne yirmi üç yıl başkentlik yapmış Korkuteli'deyiz.
Қайта оралсын ұлы күндер ғұмырын ғұмырын бер.
Korkuteli asırlar boyu birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, beyleri sultanlara ağırlamış, kültür ve anlayışın tarihi beşiği bir merkez olmuştur. Dilerseniz bu kadim şehir Korkuteli'mizin ilk çağlardan günümüze kadar olan tarihine bir bakalım. Korkuteli tarihine baktığımız zaman Etiler zamanında Pisidya Cumhuriyeti, Hellenistik Roma, Doğu Roma Bizans Devleti, Selçuklular Devleti, Hamitoğulları ve Teke Beyliği ve son olarak da Osmanlı Devleti'ni görmekteyiz. Pisidya dönemi için on yedinci yüzyıl ünlü gezginlerinden Evliya Çelebi'nin Istanoz hakkında yazdığı bilgiler gözümüze çarpmaktadır. Evliya Çelebi'nin yazdığı bilgilere göre Korkuteli'nin şu anki bulunduğu yerde daha çok Alaaddin Mahallesi ve Korkuteli Barajı'nın olduğu yerde Isında adında bir kasaba bulunmakta. Isında'yı Pisidyalılar kurmuştur. Pisidya, Eti Cumhuriyeti'ne bağlı, içlerinde bağımsız bir devletti. Pamfilya, Likya ve Karya gibi devletlerle komşuydu. Isında kasabasına ait kalıntılar bugün Alaaddin Mahallesi Kışla mevkiinde mevcuttur. Hellenistik Roma ve Doğu Roma Bizans döneminde ise bölgenin gelişimi Büyük İskender'in ölümünden sonra gerçekleşmiştir. Korkuteli'mizin adı bu dönemde Istanoz'dur. Istanoz'da bu dönemde kalan iki tane tarihi eser mevcuttur. Bunlardan birincisi Keşiş Evi, Alaaddin Mahallesi, Kışla mevkii Cirin Boğazı civarındadır. İkinci eserimiz ise Eski Roma Mabedi'dir. Bu eserin bulunduğu yere Hamitoğulları zamanında Sinanettin Hızır Bey tarafından bin üç yüz on dokuz yılında bugünkü görmüş olduğumuz taş medrese yapılmıştır.
Selçuklular dönemine Selçuklu hükümdarı Gıyasettin Keyhüsrev'in bin iki yüz yedi yılında Bizans'tan almasıyla giren Istanos, günümüze kadar kalan birçok eseri bu dönemde kazanmıştır. bin iki yüz on bin iki yüz on dokuz yıllarında hüküm süren Selçuklu hükümdarı Alaaddin Keykubat zamanında bütün Akdeniz kıyıları Türklerin hakimiyetindeydi. Sultan Alaaddin Keykubat kış mevsimini Antalya'da, yaz mevsiminde Istanoz'da geçirmekteydi. Şu anda bulunmuş olduğumuz Alaaddin Mahallesi'nin ismi Sultan Alaaddin Keykubat'a izafeten verilmiştir. Istanoz'un Selçuklular döneminde birçok esere kavuştuğundan daha önce bahsetmiştim. Bu eserlerden en çok bilineni şu an önünde bulunduğum Alaaddin Mahallesi Kışla mevkinde bulunan Alaaddin Camii'dir. Bu cami birinci Keykubat tarafından yapılmıştır. Bu caminin günümüze kadar kalan yerleri sadece minaresi ve kapısıdır. Cami yazıtlarından elde ettiğimiz bilgiye göre Kuyucu Murat Paşa tarafından bu cami tekrar inşa ettirilmiştir. Selçuklular döneminde yapılmış olup günümüze kadar kalan eserlerden biri olan Tarihi Hamamımızın önündeyiz. Tarihi Hamamımız Selçuklular zamanında yapılıp günümüze kadar sapasağlam gelmiştir. Tarihi hamamımızda üstün inşaat teknikleri kullanılmıştır. Selçuklu döneminde kalan diğer tarihi eserlerimiz ise eski Roma mabedi yerine yapılan imarethane, su tünelleri, porsuyu kanıtları ve hoşgörü timsalleri türbelerdir. Süleyman Fikri Erten hocamızın deyimiyle büyük şehitlerdir. Büyük şehitlerimiz Yaren Dede, Kurt Baba, Ali Fahrettin Kebir, Ali Fahrettin Sağır, Kureyş Baba, Al Dede, Müsellim Dede, Şeref Dede ve Çomaklı Dede'dir. Büyük şehitler şehrin etrafındaki tepelerde ebedi istirahatgahlarında ziyaretçilerini kabul etmektedir. Selçukluların dağılmasıyla birlikte Beylerler döneminde Istanos, Hamitoğulları ve Teke Beylikleri himayesine girmiştir. Isparta'da hükümet kuran Hamitoğulları Antalya'dan önce Istanos'u almıştır. Antalya ise bin üç yüz yirmi birde Hamitoğulları tarafından alınmıştır. Hamitoğlu İlyas Bey'in ölümünden sonra yerine geçen oğlu Yunus Bey, Antalya Teke Beyliği'nin kurucusu olmuştur. Emir Sinanettin Medresesi bin üç yüz on dokuzda Hamitoğulları tarafından yapılmıştır. İstanos Teke Beyliği'ne bin dört yüz ikiden bin dört yüz yirmi üçe kadar tam yirmi bir yıl başkentlik yapmıştır. İstanos, Antalya ve çevresinin bin üç yüz doksan iki yılında Yıldırım Beyazıt tarafından alınmasıyla Osmanlı İmparatorluğu himayesine girmiştir. Bugünkü adını Yıldırım'ın şehzadelerinden Şehzade Korkut'tan almıştır. Bu konuyu daha önce çekmiş olduğum bir keşif Şehzade Korkut, Korkuteli, Korkuteli videosunda anlattım. Bu konuyla ilgili çekmiş olduğum videoyu yukarıdaki kartlardan veya açıklamalar bölümündeki linkten izleyebilirsiniz. Sahip olduğu tarihi mirasla birlikte farklı el işçiliği ve zanaatlarla da dikkat çeken Korkuteli'mizde bakır işçiliği, yorgancılık, nakış, kunduracılık, üzerindeki motifleri Orta Asya'ya dayanan alafradın kilimi dokumacılığı ve el örgüsü başta gelen zanaatlarımızdan olup yaşayan kültürel miraslarımızdandır. Korkuteli tarihi ve doğal güzelliklerin yanında eşsiz lezzetlere sahip olan bir ilçedir.
Yanıksı dondurma, şiş köftesi ve piyaz denilince ilk akla gelen yerdir Korkuteli. Bunun yanında Türkiye'nin en lezzetli armutları arasında yer alan Korkuteli Karyağdı armudu ilçemizde yetişmektedir. Korkuteli Karyağdı armudu ile ilgili yapılan çalışmalar sonucunda iki bin on sekiz yılında Türk Patent Enstitüsü tarafından coğrafi işaret tescil belgesi verilmiştir. Ayrıca ülkemizde üretilmekte olan kültür mantarının yüzde yetmişe yakını ilçemizde üretilmektedir. Eşsiz doğal güzellikleriyle, misafirperver insanıyla Korkuteli, korunan kültürü, temiz havası, görkemli yaylaları ve bölge mutfağına özgü damak tadlarıyla Antalya'nın ve Türkiye'nin en çekici doğal merkezleri olmaya devam edecektir. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayınız.